Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir, sesimden herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğa burçlarına özel kapattım. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımızın arkadaşlarımız için bir niyet, bir dilek falı olsun istedim. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanarak bir dilek dilemesi ve sonrasında çıkanları can kulağıyla dinlemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjisine yüzde yüz güvendiğimi her fırsatta söylediğim melek kartlarım var. Bu süreçte sizlere yol göstersin diye hemen şöyle bir tane de kart çekeceğim ve çıkan kartı da fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğim sevgili boğalar. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ve niyetinin dileğini aldıysa siz sevgili boğalar için hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben fincanı açtım efendim. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen ben flaşı da açayım. Şöyle bir göz gezdirin, sonrasında ben yorumuma başlayacağım. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz diyorum. Şöyle biraz karışık çıkmış. Ee, ama şimdi ayrıntılara bakacağız. Bakalım neler söyleyecek fincan bize. Bu arada bana destek olmak isterseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki bu alma verme dengesini oluşturabilelim ve böyle videoların devamı gelebilsin diyorum sevgili boğalar. Şimdi arkadaşlar bir kere böyle hani karışık çıkmış dedim ama siz yakın zamanda bir sıkıntıyı atmışsınız zaten. Bu çok e, net bir şekilde çıkmış ve çok hani iyi bir şekilde çıkmış. Sizin canınızı sıkan, ruhunuzu sıkan, e, hayatınızı karıştıran, tabiri caizse bazen deriz ya ben ben olmaktan çıktım. Hani size bu durumu yaşatan sıkıntı her neyse bu sıkıntının bir kere çoğu gitmiş, azı kalmış. Evet biraz e, hala mücadele ettiğiniz durumlar var ama bu mücadeleyle alakalı da bir zafer inşallah olacak. Şimdi niyeti, dileği bu e, sıkıntıyla alakalı olanlar için zafer yakın diyorum. İnşallah Mart ayında e, bu sıkıntıdan tamamen kurtulacaksınız ve yolunuz açılacak sevgili boğalar. Bunun yanı sıra burada çok net bir kalp var. Kalp yarası olanlar, yani hali hazırda ilişkisinde problem yaşayanlar ya da yakın zamanda biriyle yollarını ayıranlar, e, sevgili olabilir, eş olabilir. E, bu durumu yaşayanlar ama kalp yarası hala baki olanlar için şunu söylemek istiyorum ki özellikle bu niyeti, dileği, bu kalp yaranızın iyileşmesi adına aldıysanız efendim inanın, enerjinizi yüksek tutun. Bu e, kalp yaranız inşallah düzelecek. Yani e, İlişkinizde problem varsa, bir böyle kalbiniz kırılmış çünkü yakın zamanda, belki de partnerinizin söylediği bir söz, yaptığı bir davranış, böyle bir canınızı sıkmış, kalbinizi kırmış ama bunun farkına varacağını ve sizden gerekli özürü dileyeceğini düşünüyorum. Niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse kalbinizi ferah tutun. Bu özür size gelecek gibi duruyor. Yakın zamanda biriyle yollarınızı ayırdıysanız, yani sevgili, eş, böyle bir ayrılık yaşandıysa da değeriniz anlaşılacak, onu da söylemek isterim. Yani bir e, yükseliş, gözde yükseliş, yani bu ayrıldığınız, belki sizi yarı yolda bırakan e, ya da yaralayarak bu ilişkiyi bitiren partner sizin değerinizi anlayacak. Bunu da net olarak söyleyebilirim. Sizin de çünkü belki de en büyük duanız zaten bu. Yani barışmaktan ziyade benim değerimi anlasın, benim e, niyetimi anlasın. Eğer ki buysa niyetiniz, dileğiniz, gerçekten bu yollarınızı ayırdığınız partner sizin değerinizi anlayacak gibi çıkmış sevgili boğalar diyorum. Şimdi maddi olarak biraz problem olabilir hayatınızda. Ee, burada bize der ki bu sıkıntı biraz daha devam edecek ama güzel gelişmeler de olmayacak mı? Elbette olacak. Bakın işsizseniz, bir işiniz yoksa bu süreçte, yani Mart ayında lütfen bol bol başvurular yapın. Kısmetiniz açılacak, yolunuz açılacak ama dediğim gibi elbette ki hani e, bazen kaderimizi de kendimiz belirliyoruz. Oturduğumuz yerden de bir şeyler olmuyor. E, bol bol başvurular yapın. Kısmet kısmet açık görünüyor sevgili boğalar. Halihazırda çalışıyorsanız ya da bir geliri varsa ama hani e, idare etmekte zorlanıyorsanız da yine bir bereket durumu olacak gibi duruyor sevgili boğalar. Hani böyle bazen elimize attığımız şey altına döner ya, bir bereketlenme olur. Evet, zor bir süreçten geçiyoruz belki zaten ülke olarak ama e, sizin Mart ayında bereket durumunuz gerçekten iyi olacak gibi görünüyor. O yüzden hali hazırda çalışanlar için de kazandığı paranın bereketlerini göreceği bir ay olacak gibi duruyor. E, niyeti dileği para yönünde olanlar için de güzel gelişmeler inşallah olacak diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Tabak akarken tabii ki bunun genel bir açılım olduğunu tekrar etmek istiyorum. Şimdi genel açılımlarda her zaman söylüyoruz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız her zaman mümkün olamayabiliyor. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler sevgili boğalar. Hatta biliyorsanız ay burcunuzu bile dinleyin. Çünkü böyle genel fallarda dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun arkadaşlar, yükselen hatta ay burcunuzu da dinlemeniz size çok daha iyi bir öngörü hazırlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın diyorum ve şöyle tabağa yaklaştırıyorum ki fikir sahibi olabilin, anlayan arkadaşlar görebilsinler.
Şöyle hemen önüme alacağım. Bir kere temiz bir gözyaşınız var e, Mart ayında. Temiz gözyaşı ne demektir? Mutluluk gözyaşı demektir. Sevineceğiniz bir durum, e, yapı, yani önünüze gelen bir fırsat, sizi mutlu edecek herhangi bir insan sizi böyle mutluluktan bir ağlatacak bir e, durum olacak gibi görünüyor Mart ayında. Bu da çok güzeldir. Yani e, mutluluktan ağlamak herkese nasip olsun inşallah. E, zor olur genelde. Hani üzüntüden, kederden ağlarız ama mutluluktan ağlamak çok önemli ve çok değerlidir. Bu süreçte size böyle mutluluktan ağlayacağınız bir süreç var gibi görünüyor. Temiz bir gözyaşınız var. Evet, hane içinde biraz problemler var. Bir dil yaranız var. Eğer ki niyetiniz, dileğiniz bu aile içi huzursuzluğun geçmesi yönündeyse sevgili boğalar, bakın evliyseniz eşle ya da işte her kimle yaşıyorsanız aileyle belli ki bazı huzursuzluklar, bazı sıkıntılar var ama <coughs> inanın çözülemeyecek şeyler değil bunlar. Biraz iletişim problemi var sadece. Bu iletişimi, doğru iletişimi daha doğrusu kurabilirseniz hane içindeki insanlarla, e, bu huzur da yerine Mart ayında gelecek der bize burada fincan. Dış dünyanıza biraz dikkat derim. Dedikodu yapanlara biraz dikkat derim. Biraz böyle canınızı sözler, laflar da dış dünyanızdan olan, yani dış dünyadan kastım sosyal çevre, hani aile içi, hane içi değil de sosyal çevre. Biraz böyle canınızı sıkmış, canınızı yakmış olabilir. Ee, bunlara biraz dikkat edin. Belki dost kim, düşman kim bir ayırın. Çünkü gizli düşmanlıklar da söz konusu gibi görünüyor. Ee, ama şunu da söylemek isterim ki yani bunların da farkına varacağınız, farkındalığınızın yüksek olacağı ee, bir ay olacak sizler için. Yani bir aydınlanmalar yaşayacaksınız. Belki de dost bildiğiniz insanların niyetlerinin sizin sandığınız kadar halis olmadığını göreceğiniz bir ay olacak. Ama bu sizin için elbette ki çok iyi, önemli ve değerli bir durum olacak. Yani en azından neyin ne olduğunu, kimin kim olduğunu, e, hakkınızda ne istendiğini, ne düşündüğünü çok daha net görüp kavrayabileceğiniz ve ona göre de insanlarla olan ilişkinizi düzenleyeceğiniz bir ay olacak. Ee, biraz dediğim gibi hani karışık, evet biraz sıkıntılı ama e, yolu da açık. Yani önünüzdeki her problemin önü de açık. Niyetlerinizin, dileklerinizin olmaması için hiçbir engel yok. Ee, hiç asla umutsuzluğa kapılmayın. Güzel şeyler düşün, enerjinizi yüksek tutun. Yüksek enerjiyle inanın başarılmayacak hiçbir şey yok zaten diyorum. Çok temiz, çok halis niyetleriniz var ve e, ilahi anlamda da desteklendiğiniz bir ay olacak inşallah sevgili boğalar diyerek Fal yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten bilenler biliyor ki böyle genel fallarda çok ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Şimdi videomuzun başında sizler için, sizlere işaret olsun diye bir tane kart çekmiştik. Ben bu kartları çok seviyorum ve enerjilerine gerçekten çok güveniyorum. Bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve inanın hiç bizi şimdiye kadar neredeyse yanıltmadı. Ee, bakalım şimdi size gelen mesaj ne olmuş meleklerden? Yüreğindeki işi yap olmuş. Şöyle hemen flaşı kapatayım. Çok parladı. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek diyor. Bakın arkadaşlar, bereketten zaten bahsettik. Ee, bu bir iş kartı. Evet. İşsiz olan arkadaşlar lütfen iş başvurusu yapsınlar dedik. Yani bu kadar böyle orantılı, bağlantılı çıkması bu enerjilerin inanın beni çok mutlu ediyor. Ama bunu sadece işe olarak yoramıyoruz. Bunu ne yapmak istiyorsanız bakın doğru bildiğiniz şeyi yapın. Yüreğinizi dinleyin, içinizi dinleyin. İçinizdeki güce inanın. İnanın bereketini göreceksiniz der size burada melekler. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır efendim diye düşünüyorum. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın efendim.